Büyükelçilikler, hani şu iki ülke arasında dostluk köprüleri kurması gereken yerler var ya, peki ya bu binalar, o diplomatik dokunulmazlık zırhının arkasında birer casusluk üssüne dönüşürse ne olur? Bugün devlet sırlarını açığa çıkaran belgelerle diplomasinin o pek de bilinmeyen karanlık yüzüne bir yolculuk yapacağız.
Her şey güvendir, değil mi diplomaside? Peki ya o güven casusluk faaliyetlerini gizlemek için sadece bir paravan olarak kullanılıyorsa? İşte o zaman ülkeler arasındaki köprüler falan kalmaz, ilişkiler resmen zehirlenir. Gelin bugün bu sorunun peşine düşelim. Elimizdeki belgeler bizi alıp doğruca Hollanda'ya götürüyor, Lahey'deki Türk Büyükelçiliğine. Ve bu belgelerin iddiası çok net. O binanın duvarları arasında, hani bildiğimiz diplomatik görevlerin fersah fersah dışında tamamen gizli bir istihbarat hücresi faaliyet gösteriyormuş.
Evet, ilk durağımız Lahey. Hadi gelin, bu diplomatik kılıfın altına neler gizlenmiş, belgeler bize ne anlatıyor, şöyle bir yakından bakalım.
İşte her şey bu damgayla başlıyor. Gizli. Küçücük bir kelime gibi duruyor ama aslında baktığımız belgelerin öyle sıradan bir yazışma olmadığını, bir devletin en mahrem sırlarını içerdiğini yüzümüze çarpıyor. Bu damga var ya, işte bu damga bizi basit bir haberden alıp uluslararası bir istihbarat operasyonunun tam kalbine götürüyor.
Peki bu gizli hücre ne iş yapıyordu? Amaç neydi? Şunu söyleyeyim, kesinlikle diplomatik bir şey değil. Belgeler o kadar açık ki. Amaç Hollanda ile iyi ilişkiler kurmak falan değil. Tam tersine, hedefte Avrupa'ya sığınmış gazeteciler, aktivistler, yani kısacası hükümeti eleştiren kim varsa o var. Görevleri de çok basit. Sistematik olarak izle, fişle ve detaylı profillerini çıkar.
Ve sanmayın ki bu sadece Lahey'de olan bir şey. Aslında bu buzdağının sadece görünen yüzü. Çünkü belgeler Berlin'den Viyana'ya, Brüksel'den ta Ottawa ve Washington'a uzanan devasa bir ağın haritasını önümüze seriyor. Yani bu öyle tekil, izole bir operasyon falan değil. Gayet planlı bir stratejinin parçası gibi duruyor. Peki bütün bu faaliyetlerin uluslararası hukukta bir karşılığı var mı? Olmaz mı? Hem de çok net, Viyana Sözleşmesi'nin düpedüz ihlali. Bakın, bu sözleşme diplomasinin anayasası gibidir ve çok temel bir kuralı vardır. Diplomatik misyonları casusluk için kullanamazsın. Nokta. Dolayısıyla bu tür faaliyetler sadece bir ülkenin iç yasalarını değil, tüm uluslararası düzeni temelinden sarsıyor.
İyi de bu sistem nasıl işliyor? Yani o diplomatik dokunulmazlık kalkanı, casusluk faaliyetlerini gizlemek için tam olarak nasıl bir araç haline geliyor? İşte şimdi operasyonun taktiklerine, yani işin nasıl kısmına iniyoruz.
Şimdi düşünün. Bir yanda kameralara gülümseyen, el sıkışan, dostluk mesajları veren resmi diplomat var. Diğer yandaysa aynı kişinin gölgelerde çalışan, attığınız her adımı izleyen ve raporlayan gizli operatif kimliği. Aynı kişi, aynı diplomatik pasaport ama birbirinden tamamen farklı iki dünya. İşte diplomatik örtü dediğimiz şey tam olarak bu.
Peki kim bu operasyonun arkasındakiler? Belgeler bu konuda da isimleri tek tek ortaya döküyor. Mesela müsteşar unvanıyla görevlendirilen bir albay ve bir emniyet müdürü var. Ama asıl dikkat çekici olan büyükelçinin ta kendisi, Fatma Ceren Yazgan. Geçmişine baktığınızda Dışişleri'nin istihbarat birimini yönettiğini görüyorsunuz. Onun oraya atanması bu hücreye sadece göz yumulmadığını, tam tersine en tepeden desteklendiğini gösteriyor olabilir mi? Bakın istihbaratın yolculuğu nasılmış, adım adım görelim. Lahey'deki büyükelçilikte toplanıyor, diplomatik çantayla Ankara'ya, bakanlıklara ulaşıyor, oradan emniyete, jandarmaya dağıtılıyor ve son adımda binlerce kilometre ötedeki bir ilin emniyet müdürlüğüne harekete geç emri olarak gidiyor. Yani ne demek bu? Avrupa'da toplanan bir bilgi, Türkiye'de birinin bir sabah kapısının çalınmasına sebep alabiliyor. Ama durun, operasyon sadece diplomatlarla sınırlı değil. Bu istihbarat toplama makinasının sahada, yani Avrupa'nın göbeğinde sivil toplum kuruluşu gibi görünen ama aslında aynı amaca hizmet eden bir vekil ağıyla desteklendiğini de görüyoruz. Şimdi gelin bu ağa bir mercek tutalım. Burada kritik bir kavram var, vekil kuruluş, yani proxy. Nedir bu? Kısacası bir devletin resmi olmayan kolları. Hani dışarıdan bakınca bağımsız bir S T K, bir dernek veya vakıf gibi dururlar ama aslında perde arkasında devletin siyasi hedefleri için çalışırlar. Belgelere göre bu ağın en önemli parçalarından biri Diyanet. Camiler ve dini dernekler üzerinden, hani o bildiğimiz dini hizmetlerin ötesinde hükümetin siyasi ideolojisini Avrupa'daki Türkiye'li topluluklara ulaştıran bir kanal olarak işlev gördüğü iddia ediliyor. Ağın siyasi ayağındaysa karşımıza U I D çıkıyor. Belgeler bu yapıyı Avrupa'daki iktidar partisinin resmi olmayan lobi ve organizasyon kolu olarak tanımlıyor. Yani siyasi nüfuz operasyonlarının ana yüklenicisi olarak gösteriliyor. Ve son olarak eğitim cephesinde Maarif Vakfı'nı görüyoruz. Okullar açarak, eğitim faaliyetleri düzenleyerek yine hükümetin siyasi vizyonunu yurt dışına taşıyan bir başka önemli vekil olarak tarif ediliyor. Gördüğünüz gibi din, siyaset, eğitim hepsi aynı ağın farklı kolları olarak çalışıyor gibi bir tablo çıkıyor ortaya. Ve bu ağın etki alanı sandığımızdan çok daha geniş. Yani sadece Türkiye kökenlilerle sınırlı değil. Belgeler, Müslüman kardeşlere yakın grupların, Suriyeli mültecilerin bazı kesimlerinin, hatta Filistinli ve Rohingyalı örgütlerin bile bu ağ tarafından mobilize edildiğini veya etkilendiğini öne sürüyor. Bu da etki alanını genişletme ve farklı topluluklar üzerinden nüfuz kurma stratejisinin bir parçası gibi duruyor. Peki, tüm bu casusluk iddiaları, bu nüfuz ağları karşısında Avrupa ne yapabilir? Kendi egemenliklerini ve vatandaşlarının güvenliğini nasıl koruyabilirler? Son bölümde gelin masadaki seçenekleri bir değerlendirelim.
En hızlı ve en net cevap tabii ki sınır dışı etmek. Diplomatik pasaportun arkasına saklanıp casusluk yaptığı tespit edilen kişilerin istenmeyen adam ilan edilmesi ve ülkeden gönderilmesi. Bu doğrudan operasyonun beynine hedef alan bir hamle.
İkinci strateji ise sadece kişileri değil, sistemi hedef alıyor, yani vekil kuruluşları. Bu yapıların para akışını kesmek, dernek statülerini mercek altına almak gibi hukuki adımlarla ağın damarlarını tıkamak ve hareket kabiliyetini kısıtlamak da bir başka seçenek.
Üçüncü ve belki de en temel yanıt ise hukuku işletmek. Yani ne demek? Bu iddialar hakkında ciddi adli soruşturmalar açmak ve aynı zamanda casusluğa maruz kalan, tehdit edilen insanları devlet koruması altına almak. Bu sadece bir tepki vermek değil, aynı zamanda demokratik değerleri de savunmak anlamına geliyor.
Ve sonunda başladığımız yere geri dönüyoruz. Diplomasiyle casusluk arasındaki o ince çizgi giderek daha da bulanıklaşırken, devletler hem kendi egemenliklerini hem de güvenliklerini nasıl koruyacaklar? İşte bu soru sadece bugünün değil, geleceğin de en kritik diplomatik denklemlerinden biri olmaya devam edecek gibi görünüyor.